Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Serkan Ekmen ve Mustafa Canıtez'in birlikte hazırlayıp sunmuş oldukları Eksi 18 Filmler programındasınız. Eksi 18 Filmler ne? Eksi 18 Filmler ailece nispeten rahatça izleyebileceğimiz, temiz içerikli ve güzel mesajlar olan filmleri sizler için hazırladık, derledik. Her hafta bir film olacak şekilde paylaşım yapmaya çalışıyoruz, yorumluyoruz. Yaklaşık 20 dakikalık bir program olarak planlıyoruz bunu. 18-20 dakikada hızlı bir şekilde sizin için tavsiye ettiğimiz filmleri incelemeye, açıklamaya çalışacağız. Bu akşam yine çok kıymetli bir film var listemizde. Birçok kişinin izlediğini tahmin ediyoruz ama birçok kişinin de haberinin olmadığını ya da izleme listesinde olup da bir ara izlerim diye bir kenara bıraktığını zannediyoruz. Sizler de yorumlar kısmında özellikle belirtirseniz böyle bir durumunuzun olup olmadığını biz de fark etmiş oluruz. 2009 yılında yayınlanmış bir film. Filmi Türkçe 3 Aptal olarak çevrildi. Three Idiots olarak. Aamir Khan'ın bir filmi ama yönetmen Rajkumar Hirani. 170 dakikalık bir film. Hani malum Hint filmleri biraz daha uzun oluyor. 170 dakika ama böyle 170 dakika hakikaten su gibi akıp gidiyor. Neredeyse hiç sıkılmıyorsunuz. Bir yandan müzikleriyle, bir yandan danslarıyla, bir yandan esprileri, bir yandan verdikleri çok gerçekten nitelikli, kaliteli mesajlarla, eğitim sistemiyle ilgili özellikle vermiş oldukları mesajlarla çok çok kıymetli. 8.3 IMDb puanı var. Bu anlamda IMDb açısından da çok yüksek bir puan almış durumda. Konu kabataslak şöyle: Hindistan'ın en iyi mühendislik okuluna başlayan öğrenciler var. Bunlardan bir tanesi de biraz daha sisteme aykırı hareket eden, ezberci eğitim haricinde kendi böyle fikirlerini de ön plana çıkarmaya çalışan, peşine de iki tane de dostunu katan Ranchos'tan bahsedeceğiz bu akşam. Mustafa Hocam hoş geldiniz tekrar. Nereden seçtiniz bu filmi? İlk ne zaman izlediniz? Oradan başlayalım isterseniz. Nasıl hoşunuza gitti film ve niye bu filmden devam ediyoruz ikinci programımızda?
Eyvallah. Hocam teşekkür ediyorum. Tekrar bütün bizi izleyenlere ve sizleri sevgiyle selamlıyorum. İnşallah güzel bir program olacağını ümit ederek Besmele'yi çekmiş olduk sizinle tekrar gene. Üç İdiot filmi gündemimize tabii diğer filmlerden daha hızlı düşen bir film oldu. Yani genelde biz öğretmenlere ya da işte birazcık sinemayla ilgisi olan insanlara sorduğunuzda hani Aamir Khan'dan film dediğiniz zaman genelde 3 İdiot filmi birinci sırada çıkıyor. Ben özel okulda çalışırken öğretmen görüşmelerinde falan ya da işte akademi çalışmaları yaptığımızda öğretmenlere sorduğum soru, hocam film izler misiniz? İşte izliyorum hocam. Hangi filmler var bildiğiniz? İki film number one çıkıyordu hemen hemen tamamında. Her Çocuk Özeldir ve Arkasından 3 İdiot filmi. Dolayısıyla bu anlamda ciddi bir şeyle karşı karşıyayız, durumla karşı karşıyayız. Yani bu benim için ilgi çekici bir şey olmuştu, bir taraf olmuştu filmle alakalı izlemek açısından ifade ediyorum. Sonrasında bu konuyla alakalı filmi izlediğimde filmin bende uyandırdığı taraf daha çok hocam, hani biz öğretmenlerin rehberlik tarafı, işte mihmandarlık tarafı, yönlendirme tarafımızda olduğu için özellikle işte meslek seçimi açısından değerlendirirsek oraya çok büyük bir katkı sağladığını düşünmüştüm ben filmi izlediğimde. Yani filmin genelinde zaten bu özellik var. Dolayısıyla
Hı hı.
bu gündeme böyle girip böylelikle filmi görmüş olduk. Onu ifade etmiş olayım bu konuyla alakalı.
Eyvallah. Çok sağ olun. Filmin içeriğinde şimdi elbette işte ana karakter Aamir Khan, uzun ismiyle Ranchados Shamaldas Chanchat. Doğru mu söyledim bilmiyorum ama <laughs> filmin en sonunda geçiyor.
Aynen, aynen öyle hocam.
Ranchodas'ın böyle farklı bir karakteri var. Evet, mühendislik okuluna geliyor. Çok izlemeyenler için çok da şey vermemeye çalışacağım ama bir yandan neydi onun ismi? İsmini unuttum. Spoiler vermemeye çalışmaya çalışacağım ama hani ne kadar bu tip programlarda spoiler verilemez bilmiyorum hakikaten.
Amerikan? Ha, spoiler.
Ama Aamir Khan'ın böyle filme girer girmez bir farklı bir tarzı olduğunu fark ediyoruz. Mühendislik okulu biraz ağır bir programla ilerliyor. Çok klasik ve ezbere dayalı bir sistem var. Hatta böyle gelen öğrencilerin de eski öğrencilerin yeni öğrencilere bir tahakkümü var ve sistemi adapte etmeye çalışması var aslında. Ama Aamir Khan orada aykırı bir Ranchodas aykırı bir karakter olarak giriyor. Ve bu aykırı karakterliğini film boyunca da devam ettiriyor. Sürekli böyle farklı farklı işte öğretmenlerle, idarecilerle, diğer öğrencilerle farklı tarzını konuşturuyor. Eğitim sistemi açısından baktığımızda biraz böyle Türk eğitim sistemine de aslında yine benzer bir sanki şekli var. Orada da bir ezberci eğitimden biz de kıvrana kıvrana kurtulmaya çalışıyoruz ama tam da kurtulduğumuz söylenemez ne yazık ki. Bu anlamda Ranchodas'ın karakter özellikleri açısından nasıl değerlendirebiliriz hocam? Ne diyebiliriz?
<laughs> Hocam orada aslında şeyin Aamir Khan'ın Ranchodas'ın dediğiniz gibi tarafında aslında bahsetmiş olduğunuz bu ezberci yöntemle alakalı ilk dikkat çekişi var. Bir de okula gelir gelmez bir takım standartlara aykırılık tarafı var. Yani bir başkaldırı da var aslına bakarsanız. Daha doğrusu şöyle diyelim, insanlar alışkanlıklarını çok değiştirmek istemiyorlar. Üniversitede de bir takım standartlar var. İşte rektörün öğrencileri karşılaması bunlardan bir tanesi. Öğrencilerin ilk gelen öğrencilere bir bizim Türkiye tabiriyle ifade edecek olursak alt devre muamelesi yapması gibi.
Hı hı.
Bunlar biraz dikkat çekici taraf oluşturuyor. Ama asıl olan şey Birçok şeyi filmin içerisinde Ranchodas götürüyor. Yani hem rektörle alakalı olan kısımda çok ince bir mesaj içeriyor. Hem eğitim sistemiyle alakalı hocayla o makinenin tanımıyla alakalı yapmış olduğu süreç çok farklı götürüyor. Ve aslında eğitim için gelen insanların çok güzel, çok farklı özelliklerinin olduğunu ama aile baskısından dolayı bu okulu seçmek zorunda olduklarının farkına varmasıyla başlayan bir süreç oluşuyor. Ve yine filmin içerisinde ezbercilikle bilerek, yaparak, yaşayarak öğrenmenin arasındaki farkın ne kadar ortaya çıkacağını filmin hem başında hem sonunda ikisini beraber işletmiş oluyor. Sonunda zaten çok farklı bir köyde bu iş netice ermiş oluyor. Hakikaten hayallerini gerçekleştirmek için hayallerin peşinde koşmanın ne kadar kıymetli olduğunu göstermiş oluyor. Ailelere ki iki arkadaşının ailesiyle yaptığı görüşmelerde bunu çok güzel ifade ediyor. Sonrasında yani rektörün yine diğer çocuğuyla alakalı bulduğu çok basit bir yöntemin aslında ezberden ne kadar kıymetli olduğunu, o bulunan aletin orada çaresizlikler içerisindeki bir durumda insana ne kadar büyük fayda verdiğini de gösteriyor. Bunların hepsi açısından hakikaten çok güzel bir ince işleyiş var Serkan Hocam. Rancho'nun o konudaki şeyi çok güzel. Verdiği mesajlar, yaptığı rol bu anlamda çok ilgi çekiyor. Benim de çok ilgimi çekmişti işin doğrusu. Bunları söyleyebilirim yani bu sorunuzla alakalı.
Çok sağ olun hocam. Şimdi şöyle bir eğitim sistemiyle ilgili, ailelerin eğitime bakış açısıyla ilgili, ailelerin çocukların başarısıyla ilgili, başarılı olmasıyla ilgili takıntılarının çok da iyi bir şey olmayabileceğiyle ilgili de bir vurgu var sanırım orada. Yani bir akademik başarı olsun, çocuk iyi bir okulda okusun, işte yüksek notlar getirsin derken ne yazık ki işte orada bir çocuğumuzun intihar etme vakası da var. Yani film genel anlamda eğlenceli ama güldürürken düşündüren tarzda bir film ve bir sahnede böyle tabiri caizse hüngür hüngür ağlatacak şekilde de bir ailenin çocuğa yaptığı baskının aslında ne hale getirebileceğini, çocuğu ne hale getirebileceğini gösteren de bir acı sahne var orada. Bu konuda ne düşünüyorsunuz hocam? Türkiye'de de durum biraz şey mi? Yani bunu zorluyor muyuz biz de çocuklarımızı?
Hocam birincisi aslında sanki Hindistan'la eğitim sistemimiz de çok birbirine benziyor gibi de bir taraf var. Film izlerken bunu biraz daha fazla hissediyorsunuz. Hatta ileride gelen filmlerde de bunu değerlendireceğiz belki. Orada da yine aynı üç aşağı beş yukarı o benzerlikleri değerlendirmiş olacağız ki İngilizlerin Hindistan'ı sömürmeyle alakalı yaptığı taktik de çok kıymetli. Logaritmik cetveli ezberletme mecburiyeti aslında çok net bir şekilde gösteriyor yani bu o şeyi, niyeti. Filmde bizim ülkemizdeki ebeveyn davranışlarıyla Hindistan'daki ebeveyn davranışlarının birbirine çok yakın ve benzer olduğunu hakikaten hissediyorsunuz izlerken. Bizler de ne olmak istiyorsak ya da ne olamadıysak çocuklarımıza onu olmanın yollarını bulmaya çalışıyoruz. Meslek deyince Hindistan'da da Türkiye'de de aklımıza gelen ilk şey ya mühendislik ya tıp ya da böyle hani çok hani işte mimarlık gibi böyle, evet, sigortalı bir iş.
Sigortalı bir iş.
Böyle işte rahat bir hani masa başı bir iş tabiri caizse. Ama aslında hani bizim eğitimci kimliğimizle de zaman zaman vurguladığımız bir yön vardır Serkan Hocam. Sevdiği işi yapmak, işte kabiliyetlerine, yeteneklerine göre iş yapmak dediğimiz tarafta var ya. Rancho aslında orada onu çok güzel işlemiş hocam. Yani orada da çok ilgimi çekiyor. Çünkü makine mühendisi olacak bir çocuk oradaki o durumdan ifade edersek aslında çok harika bir yeteneğini kaybetmek üzereyken Rancho'nun sayesinde bu yeteneğiyle dünya birincisi ya da dünyada çok meşhur biri haline geliyor. Yani aslında bunu gösteriyor. Diyor ki çocuğunuz sanatta üstünse onu sanata yönlendirin. Sporda üstünse spora yönlendirin. Yani buradaki bu yönlendirme, rehberlik kısmı Rancho'da çok güzel gidiyor. Gerçekten çok da yakışmış. Yani orada da çok güzel vurgu yapıyor dediğim gibi. O vurgu çok ilgi çekici bu açıdan. O yüzden de bu hani Türkiye'nin eğitim sistemi ve ebeveyn davranışlarıyla, hele ki bilmiyorum tabii şimdi Hindistan'ın o kısmı var mı onu bir incelemek lazım Serkan Hocam, ama bizdeki ebeveyn davranışı artık şeye döndü. Biraz daha helikopter ebeveyn ya da kar küreyici ebeveyn tiplerine dönmeye başladı. Çocukların üzerinde sürekli dönen her türlü ihtiyaçlarını gideren. Belki Hindistan'daki mali imkanlar daha buna bu kadar müsaade etmeyebilir ama Hindistan son zamanda hem sinemasıyla hem de bilişim teknolojileriyle çok öne çıkan bir ülke haline gelmeye başladı. Burası da bir gerçek Serkan Hocam. Muhtemelen bu eğitim sistemindeki bu bahsettiğimiz taraflarla alakalı çalışmalar yapıldığını ben tahmin ediyorum ki ileride yine birkaç filmi izlediğimizde bunları da orada göreceğiz aslına bakarsanız hocam. Onu da böyle şimdiden bir heyecan verici birkaç cümleyi de ifade etmiş olayım böylelikle.
Çok sağ olun hocam. Şimdi eğitim sistemiyle ilgili bir bölüm var evet filmde ama bir de böyle dostluk, arkadaşlıkla ilgili de bir ekstra bir heyecan var değil mi? Yani mesela Rancho'dan haber alınca filmin ilk sahnesinde işte birisinin uçağı durdurması, birinin böyle apar topar bütün işleri güçleri bırakıp ne ondan mı haber geldi falan. Çünkü bir kaybolma sahnesi var. Yani bulamamışlar.
Evet, evet, evet,
İletişim kopukluğu var. Orada da mesela diyorum ya böyle bir heyecan hani uçağı durduracak kadar yani kalkmak üzere olan uçağı durduracak kadar bir dostluk görüyoruz orada. Bir bağlılık görüyoruz birbirlerine. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
evet,
Dostluk hasleti çok önemli bir haslet ama biraz böyle azalıyor mu bizde de yoksa var mı hala dostluklar? Hani eskiler ahiretlik der ya hani ahiretlikler yok mu artık?
evet, evet. Aslında var hocam da şöyle, şimdi biraz daha hani dostluklar, maddi beklentiler ya da karşılıklı gavurca tabirle win-win dedikleri kazan kazan sistemine dönüştürdüğümüz için dostluğumuzu ya da biz dostluk kurarken bu insandan ne elde edebiliriz? Serkan Ekmen bana nasıl fayda sağlayabilir? Ben onunla dostluk yaptığımda gibi tarafında düşündüğünüzde o bahsettiğiniz kısım ortaya çıkıyor. Yani dostluk değer kaybediyor, anlamı kalmıyor. Bir müddet sonra zaten işlemiyor ve bırakıyorsunuz o dostluğu. Ama bence Ramço'daki dostluğun kalmasının tarafı hocam, o uçağı durduracak kadar ya da bütün işlerini bıraktıracak kadar olan kısım çocukların, arkadaşlarının Ramço'nun ona verdiği, gösterdiği o güzellik hocam. Yani hani arkadaş siz burada tamam okuyorsunuz ama yani bu okul size göre değil. Yani siz aslında bak senin bu özelliğin var, bu özelliğini değerlendirsene. Hatta onun yerine hatırlarsanız onun yerine bir iş yapıyor. Farkına vardırmıyor. Sonra mektup geliyor yani bununla alakalı dostun yapacağı bir şey bir taraftan. Yani onlara rağmen onların kazanması için kendini feda edecek kadar bir gösteri yapınca hocam insanlar etten kemikten yapıldığı için bu çok çabuk karşılık buluyor. Yani bence o dostluk kısmının tarafı kimin sayesinde? Ramço'nun sayesinde. Yani o kısım çok kıymetli gidiyor böylelikle. Bence dostluğu sanki oradan şey yapıyorlar. Hani birbirleri o uçağı durduracak nokta. Yani öyle de güzel bir başlangıç yapmışlar ki filmin yönetmeni de bu konuda çok güzel. Yani şeyi sahne harika. Yani çok kıymetli, çok gülücük başlayarak izliyorsunuz filmi daha başlangıçta. Geri dönüyor. İşte anons kısmı, inme kısmı vesaire gibi süreçler hakikaten çok nazik gitmiş ama dostluk kısmını böyle ifade edebiliriz diye düşünüyorum hocam.
Çok sağ olun hocam. Şimdi film Hint filmi olunca elbette şarkılar, danslar falan da var. Şarkılardan bir tanesi de All Is Well. All Is Well şarkısına girmeden önce de işte Rancho'nun yine bir böyle korktuğu bir an var.
Aynen.
Heyecanlandığı bir an var. Ama şöyle kalbini tutarak All is well, all is well diyor. Bu arada da bir sanırım şey var. Hani olumlama, iç seslendirme. Yani bunu belki çok ihmal ettiğimiz bir süreç. Bir söz var ya hani kelimelerinize dikkat edin. Duygularınıza, düşüncelerinize dönüşür. Duygu ve düşüncelerinize dikkat edin. Davranışlarınıza dönüşür. Davranışlarınıza dikkat edin. Yaşam tarzınıza dönüşür. Dolayısıyla böyle bir süreç.
Doğru.
O yüzden kelimeler çok önemli. Orada da Rancho'nun yine all is well demesi mesela bir iç böyle seslendirme, bir olumlama olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlamda da böyle şey yapıyoruz sanki ya. Yani bir şeyleri hep böyle olumsuz düşüne, olumsuz konuşa konuşa da olumsuzu mu çekiyoruz bilemiyorum. Bu sahneyi hatırlıyorsunuz. Siz ne hissettirdi size hocam All is well?
Hocam bence hani filmin içerisinden bir kelime, bir cümle seçelim deseniz bana, ben bu All Is Well'i seçerim. Gerçekten. Hani geçen hafta First Grader'da seçtiğimiz cümle neydi? Kulağına toprak dolana kadar eğitime devam. Yani burada da ben All is Well'i öne çıkartıyorum. Çünkü o All is Well hani kriz çözme becerileri diyorlar ya hocam, bazen bununla ilgili işte eğitimler falan da aldığımız zamanlarda insanlar kriz çözmeyle ilgili taktikler veriyorlar. Bence bir taktik de bu. Yani bir sakin olun, bir heyecanlanmayın ya, bir durun arkadaşlar. Çözeriz, merak etmeyin, bir şey buluruz. Bence daha da kıymetlisi aslında tam All is Well'le işte birleştireceğimiz kısım ne hocam? Şu, hani ilk sahneyi hatırlayın, okula gelmişler, odaya giriyorlar. Herkes yeni gelenlere bir muamele yapacaklar onunla alakalı. Buysa pratik zekasıyla anında olayı farklı bir noktaya çekiyor. Yani aynı şey o All is Well kısmında da geçerli hocam. Nerede sıkışsalar All is well, All is well diyor ve hemen nasıl çözebilirim? Kısaca hemen o işi nasıl aradan kaldırabilirim onun derdine düşüyor. Ve aslına bakarsanız sanki böyle orada da çok ince bir mesaj veriyor hocam izleyicilere. Yani şunu diyor, kardeşim çözülmeyecek bir iş yoktur. Bizim de biraz böyle bilindik bir sözümüzle söyleyecek olursak hocam bu sözü, iman varsa imkan vardır sözünü burada böyle birleştirdim ben orada izlerken All is Well'le birlikte. Hakikaten bir sakin olun ya, çözeriz. Yani iman varsa imkan vardır. Bir şekilde çözülür. Yani bu dünyayla atılan deve değil derler bizim oraların tabiriyle, atalarımızın tabiriyle. Hakikaten öyle olduğunu çok fazla hissediyorum yaşantımızda da. Hatta çocuklarıma bunu bazen uyguluyorum. Diyorum ki çocuklar bunu nasıl çözeriz? Soru bu. Şimdi bir sorun var, bir kriz var. Bunu nasıl çözeceğiz? İşte örneğin musluk akıtıyor. Bunu nasıl çözmemiz lazım? İşte musluğu değiştiririz. Yeni musluk takarız. Onun için anahtar lazım. Onun için ne lazım? Onun için işte döndürmek lazım. Kırmadan çıkarmak lazım falan. Ama bunun yerine bir de bunun içinde küçük bir conta var. Çocuklar bilir misiniz? Aa baba öyle mi? İşte bu çözüm oluyor hocam bir taraftan. Pratik çözüm. Pratik zekalı ki bu konuda çok fazla bizim Türk insanı, özellikle Karadeniz insanı pratik zekalılıkta muazzamdır hocam. Bu All is Well orayla çok bağlantılı diye hissettim ben izlediğimde. O All is Well'i de idareciliğin dönemimde çok kullandım. Yani All is well, problem yok, çözeriz. Bir sakin olun. Bir hele bir sakin olun. Ondan sonrasında çözülüyor. Evet çözülüyor hocam. Hakikaten çözülüyor yani.
Evet,
Bunu görmüştüm.
Evet kıymetli hocam, çok sağ olun. Yavaş yavaş sonuna geldik. Var mı notlarınızda şunu da söylesek iyi olur diyeceğiniz son sözlerinizi alalım isterseniz bitirelim burayı.
Ya hocam aslında Rancho'nun filmle alakalı hani son söz dediğiniz için şöyle bir toparladığımda film içerisindeki o mesajlar ve vurgular tarafından baktığımızda hayallerin peşinden gitmek, bu birinci husus. Sonunda bunu anlıyoruz. İkinci husus sevdiğini mutlaka bırakmamak. Yani onu aslında bırakmıyor ama sonrasında onu bulduğu zaman ortaya çıkıyor bu ve orada da farklı bir mesaj veriyor. Üçüncüsü Arkadaşlığın, dostluğun kıymeti ve aslında o dostluk ne yapıyor hocam? Gidiyorlar, düğünü basıyorlar iki çocuk. Yani ikisi böyle, orada da çok nazik bir şey var. İnce bir mesajla birlikte gidiyor. Sevdiğini götürmek. Yani Rancho'yu duymuşlar. Rancho var, evet ölmemiş, başına bir iş gelmemiş. Acilen bizim onu bulmamız lazım. Asıl bence yine bir başka husus, işte severek iş yaptığınız zaman hocam, ezbere yapan insan severek işini yapan ve ezber yapmadan o işi bilerek, uygulayarak yapan insana bir müddet sonra muhtaç kalıyor. Niye? Sonunda o imzayı kime attırıyor hocam, hatırlarsanız filmin sonu düşünün. O da orada çok ince bir mesaj olarak gidiyor. Yani bunların hepsi gerçekten böyle çok ince mesajlar noktasında yol yürüyor ve sonunda çocukların öğrenebilecekleri, şimdi hani ben biraz daha bilsem diyeceğim böyle bir taraftan. Hani bilsem de yaparak, yaşayarak öğrenme tarafları biraz daha fazla. Hatta son dönemde işte okullarımızda kurduğumuz yaşam becerileri merkezleri de bunun için biraz daha belki örnek teşkil ediyor. Ve bunu ne yapmış? Bisikletten yün, koyun biçme makinesi yapmış. Yani bu pratik zekalılığın getirmiş olduğu bir netice. Bunu gösteriyor. Yani bu filmin hakikaten bu anlamda biz eğitimcilere, anne babalara vermiş olduğu çok farklı, çok güzel, çok özel mesajlar var. Ama mesajları tabii biraz böyle işte anlamak ve o noktadan bakarak izlersek çok daha fazla bir mesaj bulmuş oluyoruz. Benim notlarımda aldığım kısmıyla bunu ifade ediyorum. Tabii belki daha başka şeyler de alınabilir. Hani biraz daha uzattığınız zaman ders içerisindeki anlatılanlar, hocalarla o münasebet, rektör hocayla olan o diyaloglar ve devamında işte kızıyla olan diyaloğu, ne bileyim işte öbür doğum yapacak kızına olan katkısı, çaresiz kaldığı bir anda onun çaresini ortadan kaldırması, işte canlı bağlantıyla ameliyat yapması gibi, yani ya da doğum yapması, doğum yaptırması diyelim. Bunların her biri film içerisinden bizim alacağımız güzel örnekler. Hakikaten final cümlesi de all is well hocam, problem yok.
Eyvallah. Çok çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Evet değerli dostlarım, bugünlük bu kadar diyelim isterseniz.
Eyvallah.
Serkan Ekmen ve Mustafa Canıtez'le birlikte Eksi 18 filmleri konuşuyoruz ve bugün çok kıymetli bir film vardı listemizde. 3 İdiot filmi, IMDb puanı 8.3 olan 2009 yılı Hint yapımı bir film, 170 dakikalık bir filmdi. Bu tip filmleri konuşmaya devam edeceğiz. Hem All Is Well'le ilgili, hem 3 İdiot'la ilgili, hem de farklı filmlerle ilgili yorumlarınız varsa lütfen yorumlar kısmına bırakın ki biz de yorumlarınızı heyecanla okuyalım. Sizin tavsiye ettiğiniz hocam bu filmi de mutlaka konuşun diyeceğiniz filmler varsa yine lütfen yorumlara bırakın ki biz de oradan hem motive olalım hem sizin listenizi tekrar biz de bir inceleyelim, bir daha izleyelim.
Ve onları da tekrar listemize eklemiş olalım. Şöyle 100 bölümlük bir program olarak niyetlendik. Bakalım inşallah 100 bölüme kadar sizlerin de desteğiyle ulaşabiliriz. Bu anlamda buna ulaşabilmek için de yollardan bir tanesi sizin bize biraz desteklemeniz, WhatsApp gruplarınızda, Instagram sayfalarınızda, hikayelerinizde paylaşmanız, kanallarımıza abone olmanız, hem YouTube Serkan Ekmen kanalına hem Mustafa Canıtez Instagram kanalına, Serkan Ekmen Instagram kanalına bu konularda da desteklerinizi bekliyoruz kıymetli dostlar. Niyetimiz, hedefimiz güzelliklerin, iyiliklerin yayılması. O yüzden bu abonelikle ilgili kısım, ne bileyim paylaşmayla ilgili kısım biraz bunun derdindeyiz doğrusu. Yoksa çok ünlü olma derdimiz yok. Sadece güzelliklerin daha da güzelleşmesi, daha da yaygınlaşması derdimiz var. O yüzden gelin bizimle dertlenin ve bu güzellikleri hep birlikte yaymaya devam edelim. Sonraki filmimiz acaba ne? Onu da söylemiş olalım. Gelecek hafta ne konuşacağız? Ardından kapanışımızı yapalım. Mustafa Hocam, gelecek hafta
Hocam iki tane film var benim böyle gündemimde. Tercihi size bırakayım. Birisi Kör Nokta, ikincisi Koro.
Koro. Koro iyidir. Tamam.
Tamam. Koro.
Gelecek hafta evet, üçüncü programımızı, üçüncü bölümümüzü Koro filmiyle çekmiş olacağız. Eğer önden izleyecek olursanız da izlemeniz belki bizi izlemeniz daha tatlı olacaktır. Sizin de orada yorumlarınız daha fazla olacak. Koro filmini bu hafta sonu ailenizle birlikte izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz 3 İdiot filmini de listenize alın. Ve yine geçen haftaki programımız First Grader, birinci sınıf filmini de aklınızda tutun. Üçünü de izlemenizi tavsiye ediyoruz şimdiden. Değerli dostlar, Instagram yayınlarımız Perşembe akşamları 21.30, 21.45, 22 gibi oluyor. Biraz esnek oradaki programımız ama genelde 21.45'te başlayacağız. YouTube yayınlarımız da hemen Cuma akşamı 18'de yayınlayacağız. Aklınızda olsun. Cuma 18'de YouTube'dan da bizi yine takip edebilirsiniz. Özellikle Cuma'ya koymaya çalıştık ki, Perşembe'ye koymaya çalıştık ki Cumartesi, Pazar şöyle ailece rahatça izleyeceğiniz bir film olsun. Ailece de konuşacağınız bir film serisi olsun sizler için de. Desteklerinizden dolayı şimdiden çok çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.